Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Güç Ligi var dört gün sonra. Neyse arkadaşlar, onun dışında knockout yenilendi bir de. Ee, güzel bir knockoutmuş. Neyse arkadaşlar, burasını konuşalım. Arkadaşlar bu beş yüz verince hani şey gibi düşün. Ben şey olacağı sanmıştım. Yani böyle hani büyük yıldız puanla büyük kutu yerine kutu satacak sandım ama satmadı. Belki şimdi satıyordur. Bekle hemen. Bakalım. Satmıyor arkadaşlar. O küçük kutuyu açtım bu arada. Şimdi sizlerle birlikte bunu açacağız. İnşallah karakter çıkar da. Videonun bir anlamı olur. yetmiş üç mü? Yok ama ya. Ne? otuz iki. Geliyor! Arkadaşlar geliyor! Arkadaşlar Gale çıktı, bu ne? Gale! Arkadaşlar videomuz bu kadar. Montaj Stars abi, Montaj Stars abi. Allah sana sana senin her videona like atarım. Seni çok seviyorum Montaj Stars. Görüşürüz, bay bay arkadaşlar. Montaj Stars al beni. Lütfen.